Herkese merhaba. Bu videoda öğrenme öğretme süreçlerinde ve ölçme değerlendirme faaliyetlerinde kullanabileceğimiz Blogger'ı tanıyacağız. Blogger ile neler yapılabilir? Metin oluşturma. Bu metinler bir makale, proje sunumu ya da ödevler olabilir. Görsel sunum yapma, hazırladığımız ödevleri somutlaştırma, kaynak paylaşımını kolaylaştırma amaçlı kullanılabilir. Yayınlara yorum yapma, tartışma, kendi fikirlerimizi, uygulamalarımızı yansıtmayı, paylaşmayı ve farklı fikirler üzerine görüş belirtmeyi sağlar. Peki Blogger oluşturmak için hangi adımları izlemeliyiz? Öncelikle blogger nokta com adresine girerek sol üstte yer alan Blogger oluştur sekmesine tıklıyoruz. Karşımıza çıkan pencerelere gerekli bilgileri doldurarak kendi blogumuzu oluşturuyoruz. TÜBİTAK bin bir adıyla oluşturduğumuz blogumuzu tanıyalım. Blogumuzda sol üst köşede yer alan Yeni Yayın sekmesini tıklayarak oluşturmak istediğimiz içeriği ekleyebiliriz. Tıkladığımda karşımıza yeni bir sayfa açılacak. Bu sayfayı normal Word'ü kullanır gibi, e, yazılarımızı yazarak kullanabilir, resim ekleyebiliriz. Mesela herhangi bir, e, yayın oluşturalım. Yayınla sekmesine tıkladığımızda direkt yayınlayacaktır. Sayfamızın sol alt köşesinde yer alan blog görüntülü sekmesine tıkladığımızda yayınlarımızın ziyaretçiler tarafından nasıl göründüğünü görüntüleyebiliriz. Sayfamızda görüldüğü üzere ziyaretçilerimize bu şekilde görünmekte ve, e, yayınlarımıza yorum yapabilmektedirler. Yorum yapma sekmesine tıkladığımızda istediğimiz yorumu girerek gönderebiliyoruz. Sayfamıza tekrar geri döndüğümüzde sol tarafta yer alan istatistikler bize, e, yayınlarımızın, sayfamızın ne kadar görüntülendiği ile ilgili bilgiler verecektir. Zaten kendi yayınımızın sağ alt köşesinde de, e, görüntülenme sayısı ve yorum sayısı ile ilgili bilgiler yer almaktadır. Ek olarak sayfalar, düzen, tema sekmelerinden blogunuzu istediğiniz gibi kişiselleştirebilirsiniz. Görselliğini, e, daha da arttırabilirsiniz. Çalışmalarınızda başarılar.